Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu güzel evimizin çekimi için yine buradayız. Evimizin brüt metrekaresi 93 metrekare olup oturum alanı yani net kullanım alanı 70 metrekare. 70 metrekare 2+1 ev seçeneği incelemesindeyiz. Şu anda ön taraftan görünüşünü izliyorsunuz. Net kullanım alanı 70 metrekarelik bir seçenek arkadaşlar. Biliyorsunuz moda rengimiz gri beyaz aldı başını gidiyor arkadaşlar. Şu anda evin ön tarafta bu şekilde süs detaylarını da görüyorsunuz. Kolonlar sütun görünümlü ve göz alıcı bir renkte yapılmış durumda. Evin yan taraftan görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Veranda ön tarafta doğrudan bahçenizi görecek şekilde tasarlandı. Şimdi evin yan tarafına geçelim. Evin yan tarafından görünüşünde yine bağlantı detaylarını görüyorsunuz. İşçilik detayları, gri ve beyazın uyumu burada da devam ediyor. PVC'lerin etrafı yine beyaz renkli yapıldı. Bu uyumun devam etmesi için köşelerde de yine süs detayları var. Evin arka tarafındayız arkadaşlar. Burada yine müşterimizin isteği üzerine zemine su basmanı yapılacak ve bir veranda da bu tarafa yapılacak. Çünkü harika bir orman manzarası var. Buraya da ek veranda istekler oldu ve bu da şu anda yapılıyor arkadaşlar. Siz de bu şekilde çift verandalı yaptırabilirsiniz. Evin yan tarafından görünüşünde aynı detaylar devam ediyor. Gri ve beyaz renk uyumu var. Burada görüyorsunuz, çok da soruyorsunuz soba yapılabiliyor mu? Baca çıkartısı yapılabiliyor mu diye soruyorsunuz. İşte burada kullanılan bir ev arkadaşlar. Sonunda röportaj da yapacağız. Evin ısınıp ısınmadığını bizzat ev sahibine soracağız arkadaşlar. Şimdi evin iç tarafına doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar çatı seçeneği sandviç paneldir. Sandviç panelin avantajları var biliyorsunuz. Yalıtım konusunda dolu ve kar yağışında, yağmur yağışında gürültü almamasını sağlıyor ve yalıtımın daha iyi seviyede olmasını sağlıyor. Bu sandviç paneli aynı zamanda yüksek çatı şeklinde yaptırırsanız yalıtım ve gürültü boyutunu çok daha ileriye taşımış olursunuz. Bu açıdan da gördüğünüz gibi evin çatısı sandviç panel artı yüksek çatı yapıldı. Yüksek çatı ne demek? Bakın şu boşluğun daha yüksek olması demek arkadaşlar. Bunu daha kısa yaparsanız maliyet biraz düşebilir ancak dolu gürültüsü ya da yalıtım konusunda bir tık aşağıya indirmiş olursunuz. Evin ön tarafından gri ve beyaz rengin uyumu daha net şekilde görünüyor. Burası normal yazlı kışlı kalınan bir ev arkadaşlar. Ve şimdi görüyorsunuz detayları da hatta Bu şekilde evimizin iç tarafına doğru geçiyoruz. Evin ön tarafındaki 23 metrekarelik verandayı görüyorsunuz. Bu tür evlerde benim tavsiyem geniş veranda yaptırmanız. Çünkü daha fazla verandada vakit geçirildiği için geniş veranda sizin için daha keyifli bir yaşam alanı oluşturacaktır arkadaşlar. Verandanın giriş tarafında taş görünümlü seramik detayını görüyorsunuz ve ön taraftaki 4 tane sütun efektini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde evinizin giriş tarafı yapılmış durumda. Evin girişinde evin rengiyle uyumlu olacak şekilde çerçevesi antrasit gri, ortası da ahşap görünümlü standart çelik kapı tercihi yapıldı. Bakın, normal yaşanan bir ev derken bunu kastediyorum. Şimdi evimizin içine geçelim. Arkadaşlar şu anda evin içerisindeyiz. Salon bölümü toplam 28 metrekare. Şuradaki hol hariç toplam 28 metrekarelik bir salon var. Yukarıdan görelim. Bu şekilde salonunuz bu tarafa doğru ilerliyor. Havalandırma ve aydınlatma pencerelerini şu şekilde göstereyim. Giriş tarafında evin hemen sol tarafı oturma alanı ve ileride de çok sayıda sorduğunuz soba. Yani sizin araziniz neye uygunsa o yapılır arkadaşlar. Soba, klima, doğalgaz ne varsa arazinizde uygun o yapılabiliyor. Isınma için istediğinizi yapabiliyorsunuz. Salonun genişliğini ve renklerini gördükten sonra mutfak tarafına bakalım. Arkadaşlar evin mutfak tarafı salonun yani giriş tarafının sağ tarafında. Sobanın büyüklüğünü şu şekilde göstereyim size. Yani bu kadar bir sobayla gayet rahat bir şekilde evi ısıtmanız mümkün. Şimdi mutfak tarafı girişin sağ tarafında kalıyor. İleride hemen yaklaşalım. Dediğim gibi salon bölümü 28 net metrekare. Burada ankastre setiyle birlikte mutfak dolabını görüyorsunuz. Evin dış rengiyle uyumlu çok lezzetli bir ortam yapılmış ve gri beyaz adeta burada evin dış renkleriyle uyum sağlıyor arkadaşlar. Buzdolabı en büyük boy buzdolap olmasına rağmen rahatlıkla sığmış durumda. Mutfak tarafını bu şekilde uzun çekmemin sebebi bayanların burayı çok soruyor olması. Girişte sağ tarafta mutfak bölümünüz kalıyor. Sol tarafta da oturma alanınız kalıyor. İkisi toplamda 28 metrekare arkadaşlar. Dilerseniz bu mutfağa yani şuradan bir yarımada sehpada, yarımada mobilyası yapabilirsiniz. Tezgahı bu şekilde kullanım alanınızı artırmış olursunuz. Şimdi evin içine geçelim. Evin giriş tarafından küçük bir hol var. Sol tarafta yatak odası, karşıda tuvalet, banyo. Sağ taraf içeride bir oda ve burada da 5 metrekarelik hol var. Metrekarelerini tekrar belirteyim. Şimdi sol tarafta yatak odası var. Burası 17 metrekare arkadaşlar.
Gayet geniş bir yatak odası. Hani evlerde gördüğüm en geniş yatak odalarından birisi. 17 metrekare net alanıdır. En büyük boy gardırop sığabilecek kadar bir genişlik var arkadaşlar. Bu şekilde diğer taraftan da çekiyorum. Çok yeterli bir alan söz konusu. Burada da büyük bir gardırop var ama her şey rahatlıkla sığmış görünüyor. Yatak odasının tam karşısında 12 metrekarelik bir başka yatak odası daha var. Buranın da genişliği gayet yeterli. Yatak en büyük boy yatak. Çok rahatlıkla sığmış ve karşısında yine mobilyalarını da koyacak alanınız mevcut arkadaşlar. Burada jaluziler ve pencereniz görüntülüyoruz. Şimdi banyo tarafına geçiyoruz. Arkadaşlar banyo bölümündeyiz. Standart mobilyadır. Karşı tarafta siyah renkli karolajlı duşakabini görüyorsunuz. Arka tarafı yukarıya kadar 3 boyutlu seramik çizgileri de görüyorsunuz. Yani çıkıntılı diyeyim. Bu şekilde yukarıya kadar seramikler de dizilmiş durumda. Yan tarafta aynalık ve küçük malzemelik tıraş malzemesi ve lavabonun altında da yine klasik banyo mobilyasıdır. Şu şekilde sol taraftaki makinenin üzerindeki mobilyayı da göstermiş olayım. Gayet şık renklerle, hani evin dışındaki renklerle de bütünleşik renkler tercih edilmiş. Yukarıda yine süs detaylarını görüyorsunuz. Lambalar led de tercih edilebilir. Bu şekilde çıkıntılı da tercih edilebilir. Tamamen sizin zevkiniz arkadaşlar. Fiyat farkı yok. İçerideki mobilyalar da standart mobilyadır. Bu şekilde burayı da gösterdikten sonra devam ediyoruz. Arkadaşlar siz de bu şekilde bir ev yaptırmak isterseniz, bu arada videoyu ilk defa izleyenler lütfen abone, like ve paylaşım desteğiyle desteğinizi talep ediyorum. Daha fazla video, daha çok model gelebilmesi için lütfen tanıdıklarınıza tavsiye ediniz. Bu şekilde bir ev yaptırmak isterseniz açıklama bölümünde firma bilgisi, yapan firmanın bilgisi, iletişim bilgisi ve metrekare fiyat bilgisini paylaşıyorum. İhtiyacınız olan evin metrekaresiyle evin fiyatını çok rahat çıkarabilirsiniz. Bu kadar büyük bir eve ihtiyacınız yoktur. Örneğin 50 metrekare bir eve ihtiyacınız vardır. Bu evin rakamıyla metrekare fiyatını çarparak yaptırmak istediğiniz evin fiyatını çok rahat bir şekilde hesap edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi röportaja geçiyoruz. Evet arkadaşlar, incelememiz tamamlandı. Şu anda bizi evine kabul eden Timuçin Bey ve eşi Anna Hanım, kendilerine de teşekkür ediyoruz bu arada. Kendilerine şu soruyu yöneltiyoruz. Bu evi yaparken siz neye dikkat ettiniz? Hangi hususlara dikkat etmeli, ev yaptırırken gözetmelidir?
Evimizi yaptırırken özellikle ısı yalıtımına özellikle dikkat ettik. Ayrıca çatımızı saç panel değil de sandviç panel olarak yaptırdık. Bunlar çok büyük etken yalıtımda sağlıyor. Biz bunlara dikkat ettik. Oda genişliği tabii tercihe bağlı ama biz biraz yatak odamızı geniş tuttuk. Ekstradan bir kiler koyduk malzemelerimizi ıvır zıvır kaldırmak için. Bunlara dikkat ettik. Memnunuz. Firmamız da güzel. Her şeyden memnunuz.
Evet, evimizi yaptırırken önem vermesi gereken şey bir an önce firma seçmek. O çok önemli. Sözleşmenize çok dikkatli bakın. Ne içinde, ne dışında, ne ekstra. Çünkü ekstra işler çok çıkıyor. Bütçenizi iyice araştırın, düşünün. İlk baştan 100 bin liraya her şey yapabilirim diyorsan ama sonunda öyle olmuyor. <laughs> Kat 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 bu işler oluyor. O benim için mesela en önemli şey.
Sizin peki diğer izleyenlere en önemli tavsiyeniz nedir? En büyük tavsiyeniz nedir? Şunu mutlaka unutmayın dediğiniz husus nedir Anna Hanım?
Çok yalıtım, yani ekstra yalıtım çok önemli.
Yalıtım çok önemli.
Evet.
Konu en önemlisi.
Evet.
Evet.
Biz de tekrar teşekkür ediyoruz
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
evimize kabul ettiğiniz için Timuçin Bey ve Anna Hanım'a.
Biz teşekkür ederiz.
Sağlıklı günlerde evlerini kullanmasını diliyoruz. Diğer videoya kadar arkadaşlar sağlıkla kalmanızı diliyorum.
Çok